Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde bir ülke, bu ülkenin de bir kralı varmış. Bu kral bir oğlu olması için sürekli dualar edermiş. En sonunda bir oğlu olmuş. Kral biraz büyüdüğünde ona ok atmayı, ata binmeyi öğretmiş. Bir gün prens ormanda ok atarken yanlışlıkla yaşlı bir kadının elindeki testiyi kırmış. Kadın çok sinirlenmiş ama karşısındakinin prens olduğunu görünce "Sana bir şeycikler demem, kötü söz etmem ama ettiğinden bulasın, Mercan kıza aşık olasın" deyip gitmiş. O günden sonra prens sürekli Mercan kızı düşünür olmuş. Uyurken rüyalarında bile onu görüyormuş. En son dayanamayıp onu aramaya karar vermiş. Babasının yanına gidip olanları anlatmış. Helalleşmişler. Prens yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Ormanın derinliklerinde bir dev görmüş. Hemen korkup bir ağacın arkasına saklanmış. Dev, "Mercan kız, mercan kız, uzat saçını çek çıkar ananı" diye bağırmış. Yükseklerdeki bir mağaradan turuncu saçlı bir kız saçlarını uzatmış, devi yukarı çekmiş. Prens çok meraklanmış ve dev mağaradan çıkar çıkmaz gidip "Mercan kız, mercan kız, uzat saçlarını, çek çıkar beni" diye bağırmış. Yine aynı saçlar aşağı uzanmış. Prens hemen yukarı tırmanmış. Mercan kıza olanları anlatmış ve onu saraya gitmeye ikna etmiş. Mağaradan çıkıp düşmüşler yola. Dev anası onların gittiğini fark edince peşlerine düşmüş. İki adımda hemen onlara yaklaşmış. Mercan kız bunu görünce yanındaki su testisini yere atmış ve aralarında kocaman bir nehir oluşmuş. Dev anası bakmış ki yetişemeyecek, arkalarından bağırmış. "Çocuklar, benden kurtuldunuz ama alın yazınızdan kurtulamayasınız. Yedi yıl hasretlik çekip de kavuşamayasınız." Sonra dönmüş arkasını gitmiş. Bizimkiler üç gün üç gece gitmişler. Bir kavak ağacının altında dinlenmeye karar vermişler. Mercan kız prense dönüp, "Bak anam çok kötü beddua etti. Bu dua kötü bir zamanda tutacağına. Biz şimdi burada ayrılalım. Sen altı ay sonra gelip beni alırsın. Zaten sarayda görünmeye başladı" demiş.
Prens başta kabul etmemiş ama Mercan kız onu ikna etmiş. Prens üzülmüş ama yine de saraya dönmüş. Mercan kız da ağacın tepesine çıkmış. Prens saraya dönünce babasının vefat ettiğini öğrenmiş. Tahtın başına o geçmiş. Devlet işleriyle uğraşmaya başlamış. Böyle böyle günler geceleri kovalamış. Vaktin dolmasına çok az zaman kalmış. Mercan kıza gelecek olursak, o da beklerken ağacın yanındaki dereye çirkin bir kız gelmiş. Dereden Mercan kızın yansımasını görmüş ama sonra ben bu kadar güzel değilim ki diyerek ağacın tepesine bakmış. Mercan kızı görmüş. "Hey, sen ne yaparsın orada?" demiş. Mercan kız da gönlümüz sultanını beklerim demiş. Kız, beni de alsana yanına, çok sıkıldım, sana yarenlik ederim demiş. Mercan kız saçlarını aşağı salmış ve kız yukarı tırmanmış, Mercan kızın yanına oturmuş. Mercan kız başlamış olanları anlatmaya. Kız Mercan kızın saçını okşarken yanlışlıkla tılsımlı iğnesine dokununca Mercan kız bir anda bir güvercine dönüşmüş, uçup gitmiş. Kız çok korkmuş ve hemen oradan uzaklaşmış. Anlaştıkları vakit geldiğinde prens gitmiş, bakmış ki Mercan kız yok, her yerde aramış ama bulamamış. Mecburen saraya geri dönmüş. Sonrasında bir gün sarayın bahçıvanı gülleri sularken bir güvercin gelmiş, gül dalına konmuş ve sormuş. Bahçıvan, beyoğlu ne yapar? Bahçıvan, uyur sultanım demiş. Güvercin de, uyusun uyusun uyansın, başı gül yastığa dayansın, konduğum dallar kurusun demiş ve uçup gitmiş. Sonra bir anda gül ağacı kuruyuvermiş. Bahçıvan hemen gitmiş, bu durumu bizim prense anlatmış. Prens, bu kuşun hikmeti ne ola ki diye düşünmüş ve o güvercini yakalatmış, kafese koydurmuş. Kuş geldikten sonra prensin yüreğindeki sızı hafiflemiş, yüzü hep güler olmuş. Aradan biraz vakit geçmiş ve beyoğulları ava gitmiş, tabi bizim prens de gitmiş. Prens gidince bu kuş kafesten kaçmaya çalışmış. O esnada kanadından bir damla kan bahçeye düşmüş. Kanın damladığı yerden bir ağaç büyüyüvermiş. Kuş da kaçmış gitmiş.
Prens geri döndüğünde kuşun kaçtığını görünce çok üzülmüş. O ağacın yanından ayrılmaz olmuş. Kış gelince ise ağaç çok büyümüş ve prens de şu ağacın dallarını keselim de yoksullara verelim, evlerinde yakıp ısınsınlar demiş. Ağacın bir kısmını kesmişler ve dağıtmışlar. Odunlardan alan bir kadın hem prense hem ağaca bu soğukta onları ısıttığı için o kadar çok dua etmiş ki. Herkes gittikten sonra o ağaç birden mercan kıza dönüşmüş. Prens buna çok sevinmiş, hemen sarılmışlar, hasret gidermişler. Sonra da kırk gün kırk gece düğün yapıp mutlu mesut yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.